Huriler cennet nimetlerindendir. Allahu Teala'nın mümin kullarına bahşettiği birer cennet hediyesidir. Kur'an-ı Kerim hurilerden çok açık önemli bir şekilde haber vermektedir. Kur'an-ı Kerim hurilerin bazı özelliklerini ve meziyetlerini de saymaktadır. Bu vasıflardan bazıları bakışlarını sadece ait olduğu eşine çevirmiş, başkaca hiçbir tarafa bakmaz. Ait olduğu eşinden önce kendisine hiçbir erkek eli değmemiştir. Sanki yakut ve mercan gibidirler. Yani yüzleri, yanakları mercan gibi kırmızı, vücut derileri, ciltleri yakut berraklığında bembeyaz tenlidirler. İyi huylu, güzel yüzlü, huyları güzel, yüzleri güzel. Cennet çadırı içinde eşlerini ağırlarlar. İri gözlü, gözlerinin akı bembeyaz, gözünün karası simsiyah, ceylan gözlü. Hiçbir erkek eli değmemiş. Eşine düşkün ve aşık. Yaşları eşit, aynı yaşta olacak, hiç ihtiyarlamayacaklar. Bütün cennet kadınları 16 veya 20 yaşlarında olacaklardır. Göğüsleri yeni tomurcuklanmış, oluşmuş turunç misali. Gün yüzü görmemiş yumurta zarı gibi bembeyaz, şeffaf ve incedirler. Tertemizdirler. Dünya kadınlarında görülen hiçbir pislik onlarda yoktur. Örneğin tükürme, sümkürme, idrar yolundan gelen kanamalar, büyük hacet, küçük hacet gibi pislik ve iğrendirici hallerin hepsinden korunmuş ve tertemizdirler. İşte cennet kadınları olan hurilerin vasıf ve özellikleri Kur'an-ı Kerim'de böyle bildirilmektedir. Cennette ceylan gözlü huriler ait olduğu eşlerine güzel ve mükemmel sesleriyle şarkılar söylerler, söyleyecekler. Biz güzel yüzlü, güzel gözlü hurileriz. Değerli, şerefli eşlerimiz için yaratılmışız sözleriyle müzik namelerinin en mükemmelini icra edecekler. Ebu Nuaym cennetin sıfatı babında rivayet etmiştir. Cennet ehli bir kimsenin müzik dinleme ihtiyacı belirdiği zaman hemen cennet kuşlarından ve ağaçlarından en güzel müzik sesleri gelmeye ve her yere sağanak sağanak yayılmaya başlar. Söylenen bu müziğin sözleri tesbih, Subhanallah, takdis, Sübbuhun ve tekbir, Allahu Ekber sözleridir. Bu konuda hayli rivayetler vardır. Yeri geldiğinde açıklayacağız.
Şunu hiç aklımızdan çıkarmayalım ki, cennetin her şeyi gibi müzik terennümleri ve nameleri de benzersiz ve eşi duyulmamış bir güzelliktedirler. Cennette, cennet ehline hizmet etmeleri için özel yaratılmış gılmanlar, gençler, genç hizmetçilerin de bulunduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de bilgi bulunmaktadır. Tur suresi 24. ayette şöyle buyruluyor. Cennetliklerin hizmetine verilmiş gılmanlar, genç uşaklar, hizmetçiler, cennet ehlinin etrafında dönüp dolaşırlar. Sanki bu uşaklar kabuğunda korunmuş inci gibidirler. Yani bakımlı, görkemli, yıpranmamış ve incinin kabuğunda korunduğu gibi parlak, mükemmel güzellikte bir inci misali genç hizmetçilerdirler. Tirmizi'nin rivayetine göre cennette en düşük derecede bulunan bir cennetlinin sayısız hizmetçileri olacağı bildirilmektedir. Ruhul Beyan tefsirinde şöyle deniliyor. Bazı eserlerde şöyle denilmektedir. Cennette mevki, derecesi en düşük olan kimse, hizmetçilerinden birisine seslenir. Kapısında bir tane hizmetçi, buyur, buyur efendim diye hazır vaziyette cevap verir. Cennete giren dünya kadınları mı faziletli, yoksa huri kadınları mı üstün ve faziletlidir? Böyle bir soru akla gelebilir. Peygamberimiz zamanında insanların aklına böyle bir soru gelmiş ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulmuştu. Bu soru üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Dünyadaki iman ve ibadet ehli mümine kadınlar cennette şahin gözlü hurilerden daha üstün ve faziletli olacaklardır. Yine Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz sormuş, Ey Allah'ın Resulü! Dünya kadınlarından cennete girecek olanlar mı eftal, daha üstün ve faziletli, yoksa cennette yaratılan huriler mi eftal? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünya kadınları hurilerden daha üstün ve faziletlidir cevabını vermiştir. Ümmü Seleme validemiz, bu nasıl oluyor ya Resulallah deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namazları, oruçları ve Allah'a olan ibadet ve taatleri sebebiyledir buyurdu.
Şunu da unutmamak gerekir ki, huriler cennet ehli olan müminlere hizmet için yaratılmıştır. Yüce Rabbimiz cennete koyduğu kullarını her türlü pislik ve yaramaz huylardan temizleyerek cennetine yerleştirecektir. Cennet halkında kıskançlık gibi kötü ve yaramaz huy ve haller de bulunmayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz, onlar o cennet ehli için cennette tertemiz eşler vardır buyruluyor. Eşlerden maksat zevç ve zevcedir. Hanım ve beydir. Üstelik cennete girme bahtiyarlığına eren bir erkek mümine, kendisi gibi cennete girmiş olan dünyalık eşinden başka ve fazla olarak cennette, cennet nimeti olarak yaratılan hurilerden de eşler verilecektir. Cennette verilecek olan cinsel hayat gücü, dünyadaki gibi sınırlı, geçici ve sonunda ihtiyarlayınca veya hastalık ya da herhangi bir sebep nedeniyle bitiveren bir durum olmayacaktır. Cennetin her nimeti devamlı olduğu gibi, bu hayatta devamlı ve sınırsız olacaktır. İnsan denen garip yaratık hangi devirde yaşarsa yaşasın, hep birbirine benzeyen tarafları vardır. Bugün de böyle bir konu açıldığı zaman türlü türlü sorular soran garip kişiler çıkar. Eski devirlerde de böyleymiş. Hz. Peygamber zamanında da Müslümanlardan böyle garip sorular soranlar olmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Sevgili Peygamberimiz de sahabelerine cenneti ve nimetlerine her fırsat oldukça anlatırmış. Hadislerden bunları öğreniyoruz. Bu sohbetlerinin sonunda adamın biri kalkıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru sormuştu. Ey Allah'ın Resulü! Cennette cennetlikler hanımlarıyla cinsel ilişkide bulunacaklar mı? Demiş. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, bu dünyada olduğu gibi cennette de bulunacaklar buyurmuştur. Bu konuda birçok rivayetler bulunmaktadır. Şu bir gerçektir ki, şüphesiz müminin cennet nimetlerinden olmak üzere cennette ikiden fazla eşi olacaktır. Buhari ve Müslim'in bu konularıyla rivayetleri vardır. Bunlar gaybi, gayba iman konularıdır. Nasıl ki cennetin bunca nimetlerini anlatırken birçoklarına aklımız ermiyor, anlayamıyoruz ve ancak varlığına inanıyoruz. Mahiyetini ve hakikatini ancak Allah bilir diyoruz. Bu da böyle gaybi bir konudur. Doğrusunu ancak Allahu Teala bilir. Ancak şunu da bilelim ki cinsellik de Allah'ın bir nimetidir.
Cennette elbette ki bu nimetinden de cennetine aldığı mümin ve itaatkar kullarına fazlasıyla cennet nimeti olarak da verecektir.